Hazreti Şeyh Ebu Hazimi Medeni Kuddise Sirruhu. Ol muhlis, mütteki, mücahede ve mücahede içinde bimisil idi. Şeyhlerin pişreviydi, cümle gönüllerin makbulüydü, cümle müşkillerin kilidiydi. Anın sözleri çoktur ama biz inkisar eyledik. Ol Habibin ulusudur. Ashabtan Enes bin Malik ve Ebu Hureyre ve Hüşam bin Abdülmelik radıyallahu anhümle sohbet eder dururdu. Nakildir, Ebu Hazım'dan sordular. Biz neyle necat buluruz? Dedi ki, helalinden akça kazan ve helal yere harca. Bu dünyadan sakının ki Firavun, Nemrut ve Seddad'ın artığıdır. Bu dünyada hiç şad olacak nesne yoktur. Bu dünya kervansaraya benzer. Akşam olacak kervan konar, ertesi sabah olacak göçer gider. Hazım'ın sözleri. Benim katımda akil oldur ki eline dünyalık girerse sevinmeye, elinden çıkarsa yerinmeye. Akil yine odur ki iki nesnede gam çekmez. Evvel ol nesnedir ki ol ana gelecektir, gelir istemeye hacet yoktur. İkinci ol nesnedir ki gelecek değildir, olsun diye yüz bin cehdetse de ol nara gelmez. Bir kişi ana sordu, senin malın nedir? Benim malım hak rızasıdır ve halktan biniyaz olmaktır. Bir gün Ebu Hazım kasap önünden geçerdi. Kasabın semiz eti vardı. Al dedi. Hazım, akçam yoktur dedi. Kasap, şimdi al, parayı sonra ver, sabrederim dedi. Hazım, benim nefsime sabretmekliğim senin bana sabretmekliğinden daha yekrektir dedi. Bir kişi hacca gitmek istedi. Fakat yaşlı bir anası vardı, ana bırakıp gidemiyordu. Ebu Hazım'a varayım, ne derse ana tutayım dedi. Ebu Hazım'a geldi, uyur buldu. Uyanıncaya kadar sabretti. Ebu Hazım uyandı, İş bu saat Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemi gördüm. Selam kıldı ve ana hakkını sana saklamak daha yekrektir, hacca varmaktan dedi. İmdi oğul var, anın rızasını iste ki Allah rızası andadır dedi. Rahmetullahi aleyh.